Ravi! Ravi! Luke, orman gezi rehberi gibi giymek için hiç iyi bir zaman değil.
Ben Indiana Jones'um.
Pekala. Karanlık kirli bir sürünme alanında faydalı olabilecek şeyler, fener ve eldivenler. İşe yaramayan şeyler, havalı şapka ve kamçı.
Yanlış. Dev bir farenin maceraya atılmaya hazır kamçılı bir adamdan daha çok korktuğu bir şey yoktur.
Tamam, sadece Ravi'yi Jessie eve gelmeden geri getir.
Peki.
Ben gelmeden ne olacak?
Ravi banyoda.
Jessie, demek geldin.
Ve siz çocuklar buradasınız. Yoklama yapmaya gerek yok. <laughs>
Seçmeler nasıl geçti?
Çok iyiydi Zuri için. Benim rolümü çaldı ve hayallerimi yıktı.
Aa, bu Zuri için harika. Aa, işte bir köşe. Ben gidip orada ayakta duracağım.
Güzel fikir. Şimdi izninizle gidip Zuri'ye ve oyunculuk hocasına hizmet etmem gerekiyor. Şimdilik garsonum. New York'taki her oyuncu gibi. Ama başarısızım.
Eğer geri dönmezsem Jessie'nin asla evlenmemesini sağla.
Sen hiç onun nasıl cips yediğini gördün mü? Zaten istese de evlenemeyecek.